İşte ben bunu takıyorum. Bu cumhuriyet değeridir. Ben bunu cumhuriyet değeri diye takıyorum. Biz bunları koruyacağız. Biz kadınımızı koruyacağız. Çocuğumuzu koruyacağız. Çocuk 5 yaşında hava kararmadan okula cezaevine gider gibi gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Niye kandırıyorsunuz Osmanlıca efendim mezar taşları falan? Osmanlı'da doğru düzgün mezar taşı yok. Cumhuriyettir mezar taşını yücelten. Gideceksin anlatacaksın. Üst komşunu anlatacaksın. Alt komşunu anlatacaksın. Bakın bir nefer olacaksın. Bunun başka yolu yok. Ya çok da büyük bir şey istemiyoruz. Gideceksin komşunu ikna edeceksin. Bandırma vapuruna bin demiyoruz. Hakkında idam kararı çıkacak demiyoruz. Gerekirse çıksın, şereftir. Bir tane küçük bir hayatımız var.
Mesajlar. Yalnız birkaç mesajda ortak bir görüş var. Soner Yalçın'a papyonun çok yakıştığını
Mustafa Kemal'in emaneti papyon.
belirten mesajlar var.
Mustafa Kemal de takardı.
Şıklık, zarafet, bilim, aydınlık.
Tabii. Devrimci budur. Bak estetik değerler, anlatabiliyor muyum? Saçınıza, bakınıza, kıyafetinize de dikkat edeceksiniz. Tertemiz olacaksınız. Cumhuriyet kadınısınız, cumhuriyet erkeğisiniz. Örnek olacaksınız.
Şimdi ben de o zaman duygularımı paylaşayım.
İnadına mini etek giyeceksiniz. İnadına dekolte giyeceksiniz arkadaş.
Ve inadına, ve inadına kızlı erkekli oturacaksınız. Bu akşam salona baktıkça, göz göze sizlerle geldikçe içime aydınlıklar yağıyor. Işık ışık, ışık ışık. Yüreğim aydınlanıyor, umutlanıyorum, heyecanlanıyorum. Sakınca yoksa yüzünüzün gözükmesi açısından, daha iyi gözükmesi açısından. Ha, evet, şimdi çok iyi oldu. Mikrofonu lütfen yaklaştırarak konuşalım.
Ben de şapkayı Atatürk'ten ötürü kullanıyorum. O yüzden çıkartmasam daha iyi olur diye düşünüyorum.
Siz bilirsiniz efendim.
Teşekkür ederim.